Liseyi çocuk tamamlıyor. Üniversite çağı kapıda. Üniversite tercih yapacak. Nasıl, hangi üniversiteyi seçeyim diye soruyor.
Soruyor.
Evliliğin de böyle bir eş seçimi için nasıl bir eş seçeyim şeklinde kişiye özel veya demin buyurduğunuz evsatuha, orta ölçekte hiç değişmeyen, fıtrata uygun bir kriteri var mı? Hem tecrübe olarak soruyorum, hem dini açıdan huzur vaktinin şu saatinde bizi dinleyenler için.
Hı hı. Efendim, son zamanlardaki en büyük problemlerimizden birisi malumunuz boşanmaların artmış olması, yuvalardaki huzursuzluğun yaygın hale gelmesi. Sadece korona değil, bu da yaygın hale geldi dünya çapında ve batıda hortum haline geldi.
Anormal geçen sene beş yüz küsur bin evlilik var, boşanma iki yüz seksen iki bin.
Yani yarıyı geçmiş, yüzde elliyi. Bu, bu Avrupa'da tamamen hortum halinde yok etti.
Avrupa'da boşanma, evlenme yok ki zaten.
Ha, evlenme yokmuş ama yani yok etti ki de, değerli izleyenlerimizin dikkatini istirham ediyorum. Aile yoksa hiçbir dünya nimeti yoktur. Ailenin olmadığı yerde bana başka nimetlerden bahsetmesinler. Yeme başka manaya gelmeye başlar, uyuma başka manaya gelmeye başlar, barınma başka manaya gelmeye başlar. Ailenin olmadığı yerde nimet var zannedilmesin. Hemen şu anda birbirlerinin iyi olmayan huylarından şikayetçi olan eşlere bir mesaj arz etmek istiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Depremde eşini kaybedenler var ya, şimdi diyor ki elime geçse başıma tac edeceğim. Tekrar kavuşabilsem hiçbir eksiğini görmeyeceğim. Ne derse kabul edeceğim, ne söylerse yapacağım. Kim söylüyor bunu? Eğer erkek hanımını kaybetmişse hanımı için söylüyor. Hanım kocasını kaybetmişse kocası için söylüyor. Biz eşlerimizin değerini bilebilmek için illa deprem mi yaşamamız lazım? İlla taraflardan birinin e, göçük altında kalması mı gerekir? Hayır. Sizi dünyada mutlu kılacak olan en değerli kaynak Allah ve Resulüne iman. Ondan sonra eşe sadık olmak, eşi memnun etmek, dünyanın en güzel cümlesini sadece ezberlemek değil, sık sık kullanmak. Neymiş o dünyanın en güzel cümlesi? Hay hay efendim, olur efendim, peki efendim. Kim kime söyleyecek? Er kişi hatun kişiye, hatun kişi er kişiye. İkisi karşılıklı. Aman beraber.
Ya ikisi karşılıklı mı?
E, bizim bütün tavsiyelerimiz her iki tarafa. Onu.
Hayır, hep biz söylüyoruz gibi geldi <laughs> bendenize.
<laughs> Yok efendim, ikisi karşılıklı olacak.
Ha, öyle mi? Onu iyi öğrendim. Yani bu önemli.
Ee, medyadaki büyük yanlışı şöyle görüyorum Fatih Bey.
İkisi karşılıklıymış.
Bir kesim medyamız aileden, yuvadan bahsedince tabiri caizse erkekleri alayı illiyine çıkarıyor. Hanımların hiç hakkı yokmuş, hiç efendim fonksiyonları yokmuş, ailede yeri yokmuş gibi davranıyor. Bu ne yapıyor? Tarafları birbirine kışkırtıyor. Yuvaya faydası olmuyor. Bir başka kesim medyamız da hanımları yedi kat alayı illiyine çıkarıyor. Erkekler şöyle sert de böyle yobaz da böyle yanlış da böyle güç kullanırlar da o da yuvaya zarar veriyor. Biz bütün hitaplarımızda, konferanslarımızda, programlarımızda aman iki tarafta görevini ihmal etmesin. İki tarafa beraber hitap ediyoruz. Hay hay efendim, peki efendim, tamam efendim sözünü kadın kocasına, kocası da hanımına söylerse o yuvada mutluluk dolar, taşar, problem diye bir şey kalmaz. Dünyanın meşakkatleri de hafifler efendim.
Bu tercihle alakalı herhalde biz onun hayır efendim, peki efendimden önce galiba yani hani kelimenin kök, kökünü buluruz dediğimiz gibi e, bunun bir kriteri var mı?
Hmm. Aha. <laughs> Allah razı olsun.
Yani bu nerede bulunur hocam?
Efendim, efendim,
Yani şu anda evde kalmışlara da bir çağrı olsun.
Üsve, üsvetun hasene olarak Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın bize tarif ettiği Efendimiz evlilik kriterlerini söylemiş. Bir kadın için güzelliğinden dolayı, bir erkek için de yakışıklılığından dolayı evlenilebilir. Asil bir aileden geliyor diye tercih edilebilir. Zengindir, mal varlığı var, geçim sıkıntısı çekmeyiz diye evlenilebilir. Ahlakı güzel, büyüğünü bilir, küçüğünü bilir, sözünü bilir, sohbetini bilir, Rabbini bilir, ahiretini bilir, ona göre hareket eder diye güzel ahlak ve dindarlığından dolayı da tercih edilir.
Ben buna bayrağını bilir, devletini, milletini bilir de ekliyorum hocam.
Devam et.
Evet.
Allah razı olsun.
<clears throat> Evet.
Eklediğinde bir şey mi dedim? <laughs> Efendim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ha bunlardan dolayı. Diyor ki Efendimiz, şu ilk üçü tercih sebebi olsa bile geçicidir.
Yani güzellik, yakışıklık, mal, nesep bunlar yine tercih edilir ama geçicidir.
Heh. G. Ah. Yani boş şeyler değil bunlar.
Evet.
Efendim maddi imkan bizim yanımızda hiç önemi yok da, paranın toprakla benim yanımda farkı yok da, bu sözlere söyleyenlere ben varsa külahımı çıkarıyorum, sen bu külahımı anlat diyorum.
Tabii.
Maddenin de, evin de, arabanın da evlilikte bir rolü var mı? Var. Ancak Tek ölçü, yegane kriter, her şey üzerine bina edilecek şeyler değil bunlar. Eğer bina ederseniz, bunların hepsi bir müddet sonra ya şekil değiştirecek ya yok olacaktır.
Enkazın altından ahlak çıktı.
Bravo. Evet, mal, ahlak çıktı.
Enkazın altından ahlak çıktı.
Tevhid okuyarak çıktı yavrumuz. Öbürü çıktı, beni yedirdiler, içirdiler dedi.
Ve ahlak kazandı. Birçok şey yıkıldı ama ahlakı olanlar yıkılmadı Allah'ın izniyle.
Ahlak kazandı. Yıkılmaz, Allah'ın izniyle yıkılmaz. Niye yıkılmaz? Cennetin nimetini düşününce dünyanın sıkıntısı hafifler.
Evet.
Geçimler konusunda da böyle. Ya eşim de benim şikayet ettiğim birçok davranış var. Eşin kim olduğunu biliyor musun? Sen cennet arkadaşın.
Hmm.
Şu dünya dediğimiz bir tünel.
Şimdi bakış açısıyla alakalı biz bir kere evlilik kriterlerinde cennet arkadaşı olarak aramaya başlayacağız diyelim ama galiba bir nefes arası vereceğiz. Öyle anladım.
Öyle mi? Hmm.
Bir yani böyle kriterlerle ilgili en azından yani ilk kriter dediğimiz şey bizim arayışımızın güzellikten, nesepten, maldan öte ahlaki bir arayış içerisine girdiğimizde aynı şey gibi tarlaydı, araziydi, inşaata uygun şeydi gibi.
Maldan çok güzel.
Bu bir kere önemli bir alan açıyor bize, değil mi?
Kesin bir alan burada. Güzel ahlak, dindarlık.
En azından arayış içerisinde olurken, hocam affedersiniz, yani söz, doğru anlamak için.
Estağfurullah.
Bunlar üzerine inşa edilmek deyince ben de şunu arayışla söze başladığım için sanki şöyle anladım. İlk aramaya buradan başlayın gibi anladım.
Hı.
En önce paralısını, en önce şeyini değil de ilk arama sahası
Allah razı olsun. İlk, bravo. Diğerleri artı tercih sebebi olabilir.
olsun.
Ama ilk vazgeçilmez unsur bu olmalı. Güzel ahlak, dindarlık deyince ara vereceğimizi işittim, geçeceğiz.
Hı.
Namazsız, oruçsuz, hacsız, zekatsız dindarlık olmaz. Şartları yerindeyse bunları. Ancak dindarlık sadece bunlardan da ibaret değildir.
Hı.
Cimri mi? Müsrif mi? Büyüğünü küçüğünü biliyor mu? Bilmiyor mu? Kibirli mi? Gururlu mu? Bunlar da dindarlık kriterlerinin içinde.
Zaten biz söylemez miyiz hocam?
Ha.
Ya namaz kılıyor ama nasıl böyle bir gururu var ya? Eh. Hacca gitmiş bir de böyle terbiyesizlik olur mu diyoruz ya zaten birbirine imtizac etmediği için. Yani dindarlık ve ahlak dediğimizde öyle bakalım iç aleminde çok ahlaklı diyebileceğimiz o kadar da göreceli değil bu iş. Bir kere o ahlakı tercih ettiğini o kimse de gösterecek şekilde bir hayat olacak. Doğru mu hocam?
Allah. Tabii tabii tabii.
Peki. Hocamız benim hocam.
Es.
Kıymetli hepimizin hocası. Ama samimiyetle söylüyorum ve itiraf ediyorum ki bu konu çok önemli olduğundan bendeniz hocalarımın, hocamın burada kitapta yazdıklarını size naklederim. İsmen de anar, telifini de söylerim. Ama tesiri olmaz.
Şu tesiri elde edelim diye kıymetli hocama niyaz ettim, rica ettim. Geldiler ve bu arada neyleri kaçırdınız onu söyleyeyim. Biz şu anda evlilik için yola bile çıktık he. Yani eşler nasıl aranır, nasıl bulunur? Bu kriterlerle alakalı dört şık varsa karşında A. Malı, B. Güzelliği, C. Nesebi, dört. Ahlakı. Nereden başlayacaksın? Tıkla, seçimini ona göre yapalım diye karşına bir şey çıkmış olsa bu İslami şeye göre, ortama göre yanlış yapmamak adına en güzel seçim ilk önce bir ahlaka itibar etmek. Neden? Ahlak gerçekten Allah içinse değişmez. Güzellik değişir, sağlık, sıhhat, mal değişir.
Evet.
Asalet de şu karışır, bu karışır, aynı aileden olduğuna beddua edilir ama öyle bir noktada ahlak öyle bir noktada gelir ki insanı kurtarır. Şimdi bu mutlu olmanın ve evliliği belli bir zamanda yapmanın şartları olarak karşımıza çıktı.
Evet.
Yaş, başka nelere dikkat edilecek? Anne baba fikri var mı?
Efendim, Allah razı olsun.
Ne yapmalı?
Kızımıza da oğlumuza da hani iki tarafa beraber hitap edeceğiz dedik ya prensip olarak, ondan hiç vazgeçmeyelim.
Evet.
Dört dörtlük aramaktan, mükemmel aramaktan vazgeçin. Mükemmeli bulacağız diye evliliği geciktirmeyin. Bu size zarar verir ve boşuna aramış olursunuz. Dünyada dört dörtlük kimse yoktur. İnsansa mutlaka bir eksiği vardır. İlla dört dörtlük aday arayanlara aynaya bakın diyorum. Aynada gördüğünüz dört dörtlük.
Dört bölü birlik bile değil de.
Birlik mi, ikilik mi, üçlük mü burada? Hatta ilave ederek,
Hatta dört dörtlük görüyorsun, anlattığınızın öyle anlaşılıyor hocam. Dört dörtlük görüyorsak şüphelenmek lazım.
aman efendim sözümü ağzımdan aldınız.
Estağfurullah.
Mükemmel görünen tehlikelidir.
Allah Allah.
Mükemmel görünen tehlikelidir. Niye tehlikeli? O da insan. Onun da bir eksiği olacak. Evlilikten sonra ortaya çıkarsa telafisi daha da zor olur. Ama bileyim ki tahsilinde benim diplomamla eşit değil. Olabilir. Biliyorum, katlanırım. Güzellikte, yakışıklılıkta falan artist gibi olabilir canım. İlla olacak, öyle olacak diye bir kural da yok. Katlanırım. Zenginlik, fakirlik açısından biraz da maddi dur. Olabilir, katlanırım. Ama bir baktım ki hiçbir eksiği yok. Dört dörtlük.
Evlendikten sonra eksikler ortaya çıkınca telafisi zor olacak.
Ben güldürmek için söylüyorum. Diploma sahte, her yer estetik. Hani yani bir sıkıntı çıkar.
He. Çıkar.
Baştan alamamak, aramamak.
Evet.
Allah Ebu Hazretleri'nin ne güzel sözü.
Ne buyurmuş efendim?
Umma ki küsmeyesin diye.
Bitti.
Ne kadar güzel bir söz ya.
Allah Allah.
Hayatın özeti ya.
Mükemmele talip olma kardeşim.
Bir de kendin mükemmel değilsin ki diyoruz kendimize.
Değilsin. Ha bunu bilesin.